Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bir Yogbox videosuyla da ananı sikeyim yine çöktü. Amına kodum. Siktiğimin yanıt vermiyor. Kapa. Allah'ın belası oyun ya. Bu ne? İçine sıçtığımın oyunu ya. Aptal aptal iş yapıyor şu anda. Bir kasmıyor, bir şey olmuyor ama az önceki gibi crash verirse harbi sıçacağım yani. Seriyi bitirmemiz gerekebilir yakında, haberiniz olsun. Sen hala ip istiyorsun. Sana verelim yününü. Biraz daha yün vereyim sana. Ha. Öyle bir şey işte. En son ne yapmıştık? En son şurada oyun çökmüştü biz bir önceki videoda, hatırlıyorum. Amına kodumun oyunu. Harbi senin ben ızdırabını sik. Yine oradan başlattım. Bakalım yani bir şey yok gibi. Çankları iyice kıstım ama hala kasıyor. Amına kodumun oyunu halen daha kasmaya devam ediyor. Neden kasıyor anlamadım. Bir türlü anlamadım. Mod bok gibi galiba. Ondan dolayı kasıyor. Sen al şunu abi. Şunları da al. Ne boktan oyundur, ne boktan moddur. Allah belasını versin böyle oyunun. Bu ne ya? Ne saçma bir... Kadınlar gene boş boş konuşuyor. Bitti mi ev? Bitti galiba. Bu da bizim şey işte. Aynen bitmiş. Level üç ev bu. Daha level atlıyor mu? Atlıyor ama atlatmayayım şimdi. Başka başka şeyler ister şimdi. Evlerimiz artık böyle olacak. Bir önceki videoda mı? Ondan önceki videoda mı ne şey oldu. Bu bir tane uçan makine yapmıştık ya. O sıçtığımın makinesi kayboldu. Nereye gitti bilmiyorum. Maalesef şu an elimizde yok.
Elinize vereyim o zaman, o yok bu yok.
Tekrar yapmaya da üşendim. Şu level bir olan evleri de sıçtım kaplumbağası. Level, level bir olan evleri de e, level iki yap. Aç kapıyı aç. Çekil ya. Kaç tane hunter var sıçtığımın şehrinde? Her yer hunter olmuş. S- Sikeceğim kapı mekaniğini ama. Bizim madenci ne yapıyor? Madenci niye çalışmıyor? Niye çalışmıyorsun lan sen? Need pickaxe. Ha, al sana pickaxe. Demir kürek. Sıçtımın faresi. Ev, eve girdi. Dur. Evine girdi adamın fare ya. Nerede o? Yok oldu lan hayvan. Sen niye hiçbir şey yapmıyorsun? Mal mısın oğlum sen? Niye bakıyorsun? Bunlara iş verelim ya.
Again?
Ya sus. Sus kadın. Bayan bayan sus.
Bir kadın olarak söz.
Şeylerin. Aha. Level üçte böyle oluyor. Şimdi bu şey.
Not good enough, eh?
A- amına koyarım sus şimdi. Şu e, soylu oldu şimdi bu. Dostumuz cover ruining our cups could you hand. Bak bu da soylu. Bu ikisi soylu. Bu evde yaşıyorlar. Karı koca galiba bunlar. Ee, bunun bir üstü de aristokrat. Aristokratın ama nasıl bir evi oluyor, nasıl bir binası oluyor bilmiyorum şimdi. Onu ileride göreceğiz işte. İnşallah oyun çökmezse göreceğiz tabi. Şunları koy şuraya. Nerede oğlum bu adam? Amına kodumun keçisi. Şunun da level up yapamıyoruz değil mi buna daha? Yapabiliyoruz. Bunun da seviyesini arttıralım. Daha hızlı, daha fazla. En fazla lazım olan şey bize kargocu. Bayağı işime yarıyor benim kargocu. Fırıncıyı da seviye atlatmış. Güzel olmuş. Bak bu bayağı büyük, büyük bir şey oldu.
Pleasure.
Hangisi builder'dı amına koyayım bunların ya? Şehir de çok büyüdü. Buradaki madenci ne yapıyor? Lan oğlum bunun sandığı vardı. Nerede bunun sandığı? İşsiz kalmış. Biri gelmiş sandığını kırmış bunun. Vay amına kodumun oyunu, ne saçma oyun anlamadım. Bir şeyler oluyor, kendi kendine bir şeyler oluyor. Ben anlamadım, birkaç şey oluyor ama neyse neyse tamam. Şimdi bu builder gidiyor çalışıyor. Evi yaptık. Yol yapabiliriz aslında buralara da. Ben yolu yapacaksam da videonun dışında yaparım. Videoda yapmam. Yani o eğlenceli bir şey değil çünkü. Siz de zaten izlemiyorsunuz videoyu tamamen. Ondan dolayı onu koymayayım ben. Canınız sıkılıyor, çıkıyorsunuz. Ondan <clears throat> e, şey yapmamak lazım. Canınıza fazla sıkacak şeyler koymamak lazım. Amına kodumun faresi. <clears throat> Kasma, kasma, kasma. Orospu çocuğu kasma. Sıçtımın oyunu kasma. Boklu oyun. Bok oyun kasma. Amına koyayım ne kastı ya, ne kastı. Ananı avradını sikeyim. Ne kastı, ne kastı. Oha. Yuh. Ne kastı. Şu, öldür şu fareyi ya. Sıçtımın faresi ölmüyor la pezevenk. Akşam oldu diye mi kastı ha? Akşam oldu diye kasmış. Ne boktan oyunsun ya. Bu adamlar işsiz. Şunlara iş yap, iş vermemiz lazım. Bunlara ne iş verebiliriz? Çok da güzel bir soru. Ben bunların hepsini farmer yapmak istiyorum şimdi. <coughs>
Not good enough, eh?
Şerefsiz öldü. Şimdi gidelim şuraya farmer hut'ı yapalım biz. Şöyle bir tane farmer hut. Şunu hemen build yap. Ya da ver eşyasını. Sen gel abi farmer'ı böyle yap. Buna da build de. Şuna ver abi eşyasını. Şeker kamışı var. Şeker kamışını <clears throat> biraz daha şey yapmamız lazım. Düzgün üretmemiz lazım. Ne oluyor lan buna?
I good enough, eh?
Oo bak büyüyor bu.
Not good enough, eh?
Aferin. Aferin. Aferin değil aferin. Şuraya şey yaptım bir tane. Kedi evi yaptım da bir boka yaradığı yok amına kodumun. Yok oldu. Öyle de boktan bir şey. Ne olduğu belli değil.
Not good enough, eh?
Sus kadın. İyi, oyun artık çökmüyor. İyi oldu. Çökmedi.
I serve.
Deli etti beni ya. Kasma ya. Sikeceğim anasını bacısını şimdi ama harbi. Ya birader sen niye çalışmıyorsun ya?
Evi ben inşa ediyorum. Yemekleri ben
Heh, buraya tarlacı geldi. Sen niye çalışmıyorsun? Hat yapılana kadar çalışmam diyor. İyi. Gelecekler birazdan, yapacaklar. O niye açılıyor oraya kadar gidiyor ya? Bok var orada. Niye gidiyor oraya? Ne var orada? Şu var ya, şu amına kodum Japon balığı var ya, bu. Bu da saldırıyor ha. Oyunda her şey saldırıyor. Yani Japon balığı da saldırıyor. Öyle boktan bir oyun. üç yüz on iki ip. Aa, yünü bitmiş. Kasma, kasma. Kasma piç, kasma. Bunun da yünü bitmiş. İş başa düştü o zaman. Yine gideceğim, yün toplayacağım. Yapacak bir şey yok. How are you? Kasma. Be amına kodumun oyunu. İçine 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 boşaldığımın oyunu. Kasma. Hayvan dolmuş gene burası. Amına kodumun faresi. Yok mu kedi avlasın öldürsün şunları ya. Belediye binasının hayvanat bahçesi gibi oldu yine.
Not good enough, eh?
Amına koyacağım. Kasma kasma kasma. İpnenin oğlu kasma. İpnenin çocuğu. Amın oğlu, amının çocuğu. Amına kodumun çocuğu kasma. O götü boklu kılıç nerede? Dur. Heh. Canı yeter mi bunun? Canı yeter ya. Yetmezse de sıçarım bu oyuna. Kasma be, içine boşaldığım.
I serve.
Kasma, atma kılıcı gerizekalı, şunları at. Kılıcım nerede? Amına kodumun oyunu, kılıcım yok. Makas almayı unuttum. Beynimi sikeyim. Vallahi Allah, kafam daldı ya. Bu gerizekalı oyun yüzünden kafam çalışmıyor artık ya. Allah Allah.
Bunlar da gittikçe küçülüyor lan. Bu ne böyle ya? At mı bu, ne bu amına koyayım? Bu makası var ya, bu oyunun yapımcısının götüne sokacağım artık yani. Gerçekten bu modun yapımcısının götüne götüne sokacağım bu makası. Kası, kasıyor hala bak. Bak hala kasıyor. Sikik gemi. Sıçtım gemisi, gene geldik buraya. Bir aşağı öldüreyim bari ya. Bu eski sürümde ok kullanmak daha keyifli bu arada. Ben daha çok eğleniyorum yani bunda. Ya G T A'da şöyle bir sorun yaşıyorum ben. G T A ya amına kodumun oyunu bug dolu, garip de bir oyun. Bir de ben küçükken çok oynadım. Yani şimdi tekrar oynayınca fazla eğlenemiyorum. Eğlenmek için de başka şeyler arıyorum. Video bok gibi oluyor o zaman. Ee, işte ilk videoda Emanuel'den bahs- Ha, Emanuel'den bahsedeyim size. Bak Emanuel şeydi. Şimdi e, biraz daha araştırdıydım Emanuel'i. O film listesini falan bulduydum. Bayağı güzel yani. Ben Emanuel'i orada önerdim. Burada da önereyim. Emanuel gerçekten güzel bir filmdi. Emanuel'le. Emanuel'le diye yazılıyor. Emanuel'le şey işte. Ana karakterin ismi. Kadının ismi. Bayanın ismi. O şey yapıyor işte. E, ilk filmde bunun bir tane erkek erkek arkadaşı değil. Kocası. Kocasıyla Tayland'a gidiyorlar. Fransız bunlar. Kocası da işte şey falan diyor. Benim karım çok iyi, çok mutluyum falan filan. Ee, başkasını başkasıyla olmayı düşünmem. O da beni aldatmaz ama onun da özgür olmasını istiyorum. Kıskanmıyorum da, kıskançlık falan demode oldu falan, bayağı bir şey diyor. Neyse işte bunları diyor diyor diyor. Sonrasında işte bunlar gidiyor Tayland'a. Tayland'da eee, herkes Emanuel'e yürüyor. Kadın erkek herkes yürüyor Emanuel'e. İşte böyle şey yapıyorlar falan, birbirlerine elliyorlar, melliyorlar, sevişiyorlar falan. Ön sevişme tabii. Normal sevişme var mı bilmiyorum. Ön sevişme. Ya neyse işte ya. Yap- yapıyorlar. Herkes birbirine bir şey yapıyor. Ondan sonra amına kodumun kurdu bak gelmeye çalışıyor pezevenk. Sen kimsin de bana geliyorsun ya? Senin burada ne işin var? Uçak lan bu. Sen nasıl geldin buraya? Neyse işte Emanuel sonrasında ona gidiyor, buna gidiyor. Onunla yatıyor, bununla yatıyor, onunla öpüşüyor, bununla sevişiyor. Onu, onu yapayım, bunu yapayım derken en son Mario diye bir tane adam var. Mario'ya yönlendiriyorlar bunu. Gidiyor Mario'ya, seni çok övüyorlar diyor. Sen ne yapıyorsun falan diyor. Mario da şey yapmıyor. Mario Emanuel'le sevişmiyor. Mario önce Emanuel'i alıyor bir tane at arabasında. İşte bir tane sarhoş bir adam var. Onun yanına gidiyor. E, şey yap, dokun buna diyor. Bacaklarına falan dokun diyor. İşte kilodunu açtırıyor. Sonra adamı itiyor. Alıyor kilodunu cebine koyuyor. Öyle boktan bir adam. Neyse işte. Sonrasında bir yere götürüyor. Orada da böyle keşler falan var. Bir şey çekiyorlar. O, tütün mü içiyorlar, ot mu çekiyorlar, bir uyuşturucu mu çekiyorlar. Ne işte orada felsefi bir konuşma yapıyor Mario Emanuele'ye. İşte şey falan diyor. Evlilik e, çağına evlilikte hamile kalmış bir kadın erotizmi bilmez falan. Bayağı böyle sağlam sağlam konuştuktan sonra akşam oluyor. E, Emanuele akşam olmuyor. Sabah mı ne oluyor işte. Bu, ge- gecesi gündüzü yok bunların. Neyse işte yatırıyor Emanuele'yi. Emanuel'le e, yatarken işte şey Bakıyor bu, bu benimle sevişecek mi sevişmeyecek mi? Mario siktir olup gidiyor. Emanuele'yi bırakıyor. Film de öyle bitiyor leş gibi. Öyle bir film. Bayağı güzel bir film aslında. Yani ananı sikeyim, kendime ok attım. <clears throat> Bayağı sağlam bir film aslında. İzleyin yani, güzel filmdi. Öyle de boktan bir film. Kaç dakika oldu anlattım. Aha. Bitti mi bu? Bitmek üzere. Ha, şeyin altına girdi. Şunun altı çok hayvan dolu ya. Börtü böcek, hamam böceği falan dolu onun altı. Ya koşsana ya, Allah Allah. Oyunda koşma tuşu yok. Öyle de boktan bir sürüm. İki kere W'ye basıyorum. W tuşu bozulacak artık.
I Good enough, eh?
Heh. Şunu da yapın abi.
Pleasure.
Karakterini siktiğim. Heh, çalış. Şimdi level iki yap. Gitme abi sen. Level iki yap. Nereye gidiyorsun? Level iki yap şunu ya. Şimdi bu level iki. Bu ustabaşı. Bunlar usta. Ustabaşı bu usta, evet. Bak kafası beyaz bunun. Kafası sarı olunca ne oluyordu? Bak onun kafası sarı. Bununki beyaz. Sus. Ya susma, yazıyor. Yazma yani alttan alttan. Oğlum niye iki tane farmer var?
Lan gerizekalı.
İki seviye burada. İki tane olmaması lazım burada ya. Ne oluyor lan? Bir şey lazım oluyor, onu söylüyor. Sonra bir, bir tane daha lazım. Oğlum pezevenk en baştan söylesene kaç tane ne lazım. Amına kodumun faresi. Öldüremiyorum da. Heh, on dokuz seviye. Kedi. Kıskışmış kalmış mal. Gerizekalı hayvan ya. Ne kadar salak bir hayvandır bu hayvanlar. <clears throat> Şimdi şu evi level üç yaptık. Şu evi de level üç yaptırttırdım. Örümcek sesi geldi.
I serve
Lan sen ne, ne işin var senin burada ya? Sıçarım ağzına, sen kimsin? Stranger, ben stranger değilim. Sen benim köyümdesin. Pezevenk, siktir git. Fighting a creature. Yok burada creature creature. Dövsem ne olur sana? Ananı sik... Öldü. Gideyim, beni dövecekler mi acaba? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya? Oğlum sen gerizekalı mısın? Sıçtı adam köyün ağzına. Ne yapıyorsun ya? Vallahi gerizekalı bu adam. Aptal ya. Gelmiş burayı kazmış kazmış kazmış. Sen ne kadar angu, ne kadar salak bir adamsın. Öl. Yuh, dünya düştü adamın üzerinden. Adam sıçtı bütün denizin ortasına ya. Şerefine sıçtım. Bak ne yapmış, burayı kırmış. Vursam ne olur? Oduncu. Çok sakin, mutlu bir adama benziyor. Cost diyor. Hiçbir bok da yapmıyor. Bunları dövüyorum da. Bunlar pasifist mi? My son refuse amına koyayım. İstemiyorum. Senden hiçbir şey almak istemiyorum. Çekil. Benim Godaman vardı bir tane. A vardı bir tane burada. Yok muydu? Bu ne? Oo, bu ne la? Güzel. I hope you liked falan filan. Sevmedim. Çekil. Bak bunların kapısı düzgün mesela. Bizim kapılar hep yamuk. Ayı.
Çocuğunu da öldürürüm ha. Teslim ol, vallahi çocuğunu öldürürüm. Hepinizi öldürürüm. Sıçarım ağzına. Seni de sıçarım çocuk gibi ağzına. Sen kimsin lan? Öl. Baltayla geliyor pezevenk. Sıçarım ağzına. Sen kimsin de? Köyü mü koruyacaksın? Amına kodumun çocuğu, vurma. Kadın öl. Orada bir şey oluyor. Bizim köylüye saldırıyorlar ama. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor acaba? Biri mi kaldı daha? Kaldı mı? Bunu da öldürdüm. Aa, biri daha, çocuk var. Küçük çocuk, şunu da öldüreyim. Çocukları da katlederim. Hiç bana ne? İsrail geldi buraya. Öldürünce bir işe yaramıyor. Ya ne boktan müzik çalmaya başladı gene, dikkatimi dağıttı. Burada bir bayan vardı. O da mı öldü? Doğru, az önce ben bayanı öldürdüm. Vahşice katlettim bütün köyü de. Hiç bok çıkmadı. Yakarım ha, bütün köyü yakarım. Çakmak yok mu? Oha! Yuh, bu kadar fidanı ben götüme mi sokacağım lan? Ne yapacağım bu kadar fidanı? Dead, dead, dead. Hepsini öldürmüşüm zaten ondan dolayı. Military, Offense sıfır, Defense yirmi dört. Hepsini öldürdüm yani. Neyse, bu canlanıyor mu acaba bunlar ya? Sıçtım ağızlarına. Amına kodumun oyunu. Ne boktan oyunsun, ne sıçtımın modusun ya. Ne sa- salak bir oyun. Aptal bir oyun. Gerçekten aptal bir oyun. Buradaki ipne ne yapıyor? Pickaxe lazım diyor. Al benim pickaxe'i vereyim sana. Yaptın mı? Yapmamış. Yapsana, niye çalışmıyorsun? Ya senin ben ağzına yüzüne sıçayım. Bak yine buga girmiş. <clears throat> Geri zekalı bunlar ya. Vallahi geri zekalı. Takılıyor şurada, takılıyor. Bitti mi? Bitti galiba. Bir bakayım içine, merak ettim. Ah. Şimdi bunun alt katı var. Alt katı var. Tamam. Bunun alt katı varmış bir önceki seviyeden. Ben fark etmemişim bu arada. Haberiniz olsun. Bok gibi çatı yaptı. Ya yünden çatı olur mu kardeşim ya? Yünden çatı olur mu? Diyeceğim de bu sürümde başka blok yok çatı yapacak. Ne oluyor lan? How are you? Sus. Kadın, bayan. Soylu bayan. Bunların da evinin bir üst katına bakayım, çok merak ettim. Çekil. Şey, adam çekil ya. Bok gibiymiş. Hiç bok yok. Ben yerleşirim ha buraya. Vallahi yatağımı koyar uyurum. De bu pezevenklere ev yapıyoruz. Ben hala aç, açta açıkta uyuyorum ha. Kendime de bir tane ev yapayım ben. Hey, şimdi bakalım. Başka ne yapabiliriz bakalım ya. Ya ben şey yapmak istiyorum. Top yapmak istiyorum. Şöyle miydi? Nasıl da amına koyayım? Ha. Ne kastın be? Ne kasıyorsun ya?
I get a bit.
Kanon nasıl çalışıyor? Şöyle koyayım bakayım kanonu. Oo. Nasıl basacağım amına koyduğum şeyine? Çık şundan ya. Çık şundan bir çık.
Ha, Q'ya basıyorum. Yo. Ha, stok yapmak lazım bir de. Stok muydu? Yani bunun içine ittirmeli şey var ya. Topu içine sok sokuşturmalı böyle. Hani sokuşturmam lazım iç, içine galiba. Tam anlamadım. Ya senin gibi oyunu harbi amına koyayım ben. İn şundan ya. Allah Allah. Ya bak gene buga girmiş. Ayar oldum ha. Vallahi ayar oldum. Sıçtımın oyunu. Şunları kır ya. Mal mal buga giriyorlar, kalıyorlar sonra. Ya geç şu kapıdan. Var mı başka bina? Hala kasıyor. İçine sıçtımın oyunu. Hala kasıyor. İnatla kasmaya devam ediyor piç. Demek ki siz ölmüyorsunuz. Ne, ne bok yersem yiyeyim öldüremiyorum sizi. Bok gibi oyunmuş çünkü. Ondan dolayı öldüremiyorum. Şuraya gideyim de başka köyleri fethedeyim. Sıçarım böyle oyuna. Herkesi öldüreceğim. En güçlü benim. Tek ben hayatta kalmalıyım. İzbandut gibi adam ha. Sıçar benim ağzıma. Kasma amına kodumun oyunu, kasma. Çapulcu pezevenkler var ya, onları bulmak istiyorum. Ne oldu? Niye kasıyorsun lan? Ne oluyor amına koyayım? Sıçtımın oyunu bir kastı. Ayı gibi kastı. Bu kadar kasmamalı normalde. Hiç kasmamalı normalde de yani hadi biraz kassın diyorum. O da bu kadar kasmasın diyor. Bak gene kastı pezevenk. Kasma kasma. Amına koyduğum kasma. I'll be right there mi? Ha, oduncu. Odun satıyor pezevenk. Tamam. İyi günler diyor. İyi la, iyi adamlar var yani. Kötü kötü insanlar yok sadece. Tek kötü insan benim aslında şu an dünyada yaşayan da olsun. <clears throat> İyiler de var yani kısaca. Doğru söylüyor. Kötü olabilirim ama yalancı değilim yani. Ben ne konuyu boş boş konuşuyorum ah. Ah! Kasma, kasma, kasma artık ya. Vallahi gittik, yürüdük, yürüdük, yürüdük. Hiçbir bok çıkmadı. Hiçbir bok yok. Kötü adam öldürmek istiyorum ben. Kötülerle savaşmaya amına koyacağım şimdi ama kasma yeter ya, kasma. Yoktu lan bu az önce burada. Amına kodumun ayısı. Ayı. Harbi boşa yürüyorum yani. Ben de ya sıçacağım ama harbi oyunun içine şimdi ama. Kas amına koduğum, kas kas pezevenk kas. Kas don ama çök orospu çocuğu çök. Kas patla hatta amına koyayım, yan bilgisayar gibi ananın amına koyayım. Sıçtım nasıl kasıyor bu ne lan? Bu ne ya? Yoktu lan bu az önce. İşte böyle de boktan bir mod, böyle boktan bir oyun, böyle Allah'ın belası bir oyun, böyle anasını siktiğimin oyunu. Bu ne ya? Hala da yüklenmedi, ne acaba bu? Chunk bile yüklenmedi. O kadar boktan bir oyun ki. Bu ne la? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Sıçarım böyle oyuna. Kazamıyorum. Kazmayı da verdik ipneye. Allah kahretsin, kazmam yok. Ha iyi, kılıç kırıyor en azından. O götü olanı madenciye verdik. Bu ne? Elvin Donor. Donor. Delta Donor. Durza Donor. D R P G Bomb. Bu bu oyunla alakalı bir şey değil mi? Bu ne ya? Ne oluyor lan? Lafizazlı'yı alırım. Support on the forum. Support Wiki admin. Building maker. Skin maker. Skin maker. Dümdüz tapınak. Hiçbir işlevi olmayan bir tapınak koymuş adamlar. Tapınak değil, bina işte ya. Tapın ya. Ananı sikim örümcek. Tapınak değil de. Tapınak şeydir çünkü yani. Ta tap tapılır yani tapınakta.
Ama bu amına kodumun yapısı yüzünden kulenin üstüne çıkamıyorum ben. Merdiven olacak normalde burada. İşte öyle de boktan mod yapmış adamlar. Aha kurt adam. Bu orospu çocuğu dönüşmeden öldüreyim mi? Sıçarım ağzına. İpi de at. Ana atma. O çok önemli. Bunu atma. Atma onu. O çok önemli. Dur. Geri zekalı. Ayı gelme dur. Öküz. Gel şimdi. Hadi öldür beni. Öldüremiyor da ayı öküz. Öldür hadi ya. Tarlacı. Şunu da bu yıl iki yap. Böyle bir oyun işte. Bunu acaba bir sonraki seviyesi nasıl bunun? Çok merak ettim. Nasıl çalışıyorlar ya? Nasıl çalışıyorlar ya?
I get to Good enough, eh?
Şu ikisi ustabaşı, bu usta. İki tane ustabaşı var. Seni döverim ha. Sıçarım ağzına. Köyümde ne işin var senin? Gerçi ben senin köyüne kadar geldim ama bana ne? Gelmeyeceğim bir daha buraya. Biraz da şu tarafa doğru mu büyüsek acaba ya? Biraz da o tarafa doğru büyüyelim. Şu ben videonun dışında şurayı toparlarım. Şu peyzajını yaparım. Şu dağı belki ortadan kaldırırım. Ee, biraz şurayı peyzajlarım. Şurayı toparlarım. <clears throat> Sonrasında şuraya bir yol yaparım. Şöyle yolu uzatırım. Şurayı toparlarım. Şurayı toparlarım. Buraya da evler yaparız. Ee, sonrasında ne bok yeriz, ne bok yeriz bilmiyorum. Geri kalanını bakarız işte. Şurayı da biraz toparlarım. Ondan sonra duruma göre bakarız yani. Hatta videoyu şeyde kapayım. Şu kulenin tepesinde kapayım. Hem şehri de <laughs> görmüş olursunuz şehri de. Nasıl çıkıyorduk bunun tepesine? Buradan mı? Aynen. Hadi. Çık. Bu şekilde. Burası bizim değil. Çalışıyor bizimkiler gene. Şurası bizim. Burası bizim. Bunu yaptılar. Bunu yaptılar. Şuraya da ev yaptılar da çanktan gözükmüyor. Bir bok gözükmüyor. Şu çankı bir arttırayım ya. Normal. Hah. Hah şurası bizim. Şu değirmen bizim. Karşı köy, karşı yol da bizim. Her yer bizim işte. Yaptık bir şeyler. Böyle bok gibi oldu. Bu da belediye binası. Bunu seviye üç yaptır, yaptırtacağız. Onu unutmamak lazım. Galiba bir üst katı daha olacak seviye üçte. Emin değilim de. Ne oldu ha? Ha, neyse tamam. Bir sonraki videoda o zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, iyi, se iyi seyirler. En başta denir iyi seyirler. Ya neyse işte. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.